Hepiniz
Arkadaşlar hoş geldiniz.
sefalar getirdiniz. Bugün Brawl Stars ikinci video geliyor. Geldi bile. <laughs> Benden iyi mi? Yusuf'un telefonundan oynuyorum çünkü benden Nani'ye aşıkım.
Arkadaşlar İshak'ta nani yok.
O yüzden Yusuf benim telefonumda oynuyor Edgar. Yusuf dikkat Piper'a.
Dım dım dım. Dım dım.
Piper'a dikkat et.
Dans ediyorum ben burada. <laughs>
Atlama atma gel atla. İstersen. Al işte.
Gel Leon'la versus atak.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Öldüm.
Hayır hayır hayır.
Yusuf ya. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar şu anda bizim elimizde yumurta taktiği var.
Resmen.
Yumurtayı deneyeceğiz ama dört maç kazanmamız lazım. Ya da ikinci olmamız lazım.
Allah Allah Allah.
Oho, beş saniyelik.
Keşke beni bekleseydin var ya.
Ay Piper alırdı o zaman.
İshak versene telefonu. Oyun oynamayacağım, sadece şeyime bakacağım, ders programıma.
Yusuf ver ya, bir şey olmaz.
Versene sen.
Hayır. Biz oynayalım.
Bu bu Yusuf'un.
Yusuf ver.
Allah bir dakika bir dakika.
Video çekeceğiz.
Ama İshak sizin maçınız kaç saat ya?
İki, iki, iki maç atacağız.
Hayır.
Yusuf öl öl öl. Bir şey olmaz öl.
Ölüyorum.
Şu yeşillerin arasına girer işte.
Öleceğim ki. Bak.
Tamam. Arkadaşlar biz de bekleyelim. Değil mi Yusuf?
Nasıl arkadaşlar?
Bekleyelim bir ay.
Biz karakterim, karakterlerimize bakalım. Cicin cicin. Cicin cicin.
Doğru.
Bu ne lan? Oğlum bu.
Ha Yusuf sen bir şey fark ettin mi? Bende birisi var.
Ne?
Gel. Gir bana. Profilde. Gir. Nedir? Nerede destansı çıktı? Hank çıktı. Arkadaşlar burada bakın. Ne var? Y- Yusuf, ah, amcamın telefonu yani Yusuf'un babasının telefonuna pembe olanı çıkardım değil mi Yusuf?
Evet.
Ta, o taktik de burada değil mi? Şu anda taktik elimde.
Bu ne lan?
Red Pass. Red Pass mı alacağım?
Evet. Benim iki milyon par...
Evet.
Ama.
Arkadaşlar Yusuf az önce bana kuru önerdi. Bekliyorsun.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim.
Ne önerelim size? Biraz şaka, biraz şaka, birazcık şaka.
Geldim Yusuf. Yusuf istersen salonda oyna.
Hadi al. Ben Edgar'la güzel oynarım.
Lan Barley'i niye bana verdin?
<laughs> Şaka olsun diye arkadaşlar yaptık.
Ben de şimdi fark ettim ha. Hadi kırayım mı?
Bekle ya. Ben bir şey seçeceğim ama gerizekalı değil mi?
<laughs> Levi Lori. Bir dakika, Levi Lori mi? Seçmiş olabilirsin.
Edgar'ı seçtim, Edgar'ı.
Ama seçmiş.
Edgar'ı. Edgar. <laughs>
Lan.
Lan.
Seçmişsin ya.
Ya Edgar bu başka karakter.
Levi Lori'si. Manyak. Bakın hani arkadaşlar, hani ben aşım göçme sallıyorum dedim. <laughs>
Ama öyle şöyle değil mi?
Uf.
İshak. İshak ben, ben çalışıyorum, sen anca yiyorsun ya.
<laughs> Ya bir gitti.
Orada kutuları yiyorsun.
Bak orada sustu. Arkadaşlar ikinci ya da birinci olursak yine de yumurtayı birazcık yakınlaşıyoruz. Yusuf öldüm öldüm.
İshak sen neden bu kadar kötü oynuyorsun?
Çünkü ben dalıyorum. Dalmayacağım bir dahakine.
Ha? Bak beni izle.
Arkadaşlar Yusuf Levi Lori'yi neden seçtiyse ben anlamadım.
Bak.
<laughs> Sana kadın var, sana vuramadı. Ne diyorum?
Geliyor. Geliyorsun, geliyorsun, gele gele geliyorsun, geliyorum. Geliyorum.
Hop hop hop. Oy!
Ha.
Bu arada Piper'ı gördün mü? Aa bak bunu kazanırsak yakınlaşıyoruz. Neyse kazanalım yine de. Kupa almış oluruz.
Adama bak. İshak vur, vur, vur.
Selamun aleyküm. Ah be!
Sen neden selamünaleyküm yaptın?
Ne? <laughs>
Vursana. Ya.
Neyse bir şey olmaz, zaten ilerledik bakalım. Kaç tane kalmış bakayım. Oo, bunu bir, iki, üç. Üç maç kaldı.
Nasıl ya?
Üç maç kaldı.
Nasıl? Nasıl da?
Yusuf haydi.
Ne?
Haydi.
Ah be.
Hazır.
Bir milyon puan olsa keşke.
Haydi hazır mı? Yusuf haydi ya.
on dokuz puan olsa var ya. Üf.
Ne?
Senin şeyini açarım.
Arkadaşlar ben bu bazı günler oynamıyorum. Oyn Sen ıı, çok mu seviyorsun bu Brawl Stars'ı?
Seviyorum ama ben Roblox'u daha çok seviyorum.
Bu manyak arkadaşlar Brawl Stars mı yoksa e, Roblox mu yorumlara yazın ha.
Kızların ne seçtiğini bilmiyorum.
Bak kızgın oldum ha. Bir de bunu attım.
Kızlar Roblox yaz yazar bence. Er
Erkekler de dudu dudut.
erkekler bence
Eymen bu sana gelsin.
bazı erkekler e, şey
Eymen bu sana gelsin ha.
bazı erkekler Roblox seçer, bazıları da şey yapar.
Ne?
Oğlum bana ne? Brawl Stars seçer.
Abi herkes bize dalıyor ya.
Anasını avradı.
Küfür etme olur.
Sen de
Tekrar oyna.
tekrar oynama.
Arkadaşlar düzgün. Bak kaybediyoruz. Yuş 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 yuş.
Arkadaşlar İshak telefonu öp.
Ya bir git. Bakın ses çıkartıyor taktik. Ne yapıyor?
<laughs> Ne yapıyor?
Arkadaşlar annemin telefonunu öptü.
<laughs> Yalancı. Sen öptün. Kendi telefonu.
Ya bir git ya. Aa, aa buradalar. Buradalar. Ö öldürecek. Adamlara yardım ettin resmen. <laughs>
<laughs>
Aa öldürecek.
Bak çok kolay. Yüzde yüz birisini öldürdüm.
En, niye? Üste attığı için olmasın mı acaba?
Ben üstten atıyorum.
<laughs> Arkadaşını ne zaman çağıracaksın?
Adam olan kazanır oğlum. Adam ol. Adam ol, divane ol.
Geldim aga. Abilere salam. Tartışmaya devam.
Ama ölüyoruz.
Aa. <laughs> Tekrar oyna. Yapacağın işi bana. Ne yap? Aa, sorry. <laughs> Tekrar oyna.
Sen de geldi mi?
Bir dakika. Bir şey yap. Haydi hazır de. Ses aç.
Arkadaşlar ya.
Gerçekten mikrofonu kapat.
İshak hadi hazır de.
Yusuf!
Ee, tamam hazır de.
Hazırım.
Ne seçtim?
Bilmiyorum.
Sence ne seçtim sence?
Arkadaşlar neyi seçti bilmiyorum. Gö- gördünüz mü?
Görenler yorum atsın.
Ya Rico'yu niye seçiyor? Kostümünü niye seçtin yani?
Kostümü vardı. Ben seçtim zaten.
Seçme. Onu ben aşamızda çıkardım.
Onu
Acını seçtim. Ah, ah, ah.
küfür etme. Videodayız. Esra abla herkes izliyor.
Uy, ikisini tek tek öldürdü. Kimse Yusuf arkadaşıma karışamaz. Eymen senin yapacağın şaka yaptım.
İşte
<laughs> Yusuf yapma çünkü o senden daha daha iyi.
daha küçük.
Ay. Aha az kaldı ona. Sekiz oldu. Şu ana kadar hiç ölmedim.
Ben bot gibi oynayacağım.
Boşu boşuna koy. Ehe.
Bot gibi oynuyor.
Baksana bir şeyini. Lik. Neredesin? Sana vardı görelim.
Selamünaleyküm yapma.
Selamünaleyküm.
Aa burada. Dudum dudum.
Kim? Ben de Rosa zannediyordum he. Aa dolmuş. Ben Rosa zannediyordum. Rosa çıktı. Ee, şey açacağız he. Arkadaşlar bakın. Uuu, uuu, hadi. Hadi.
Kaç maç kaldı?
Ee, iki. İki baş kaldı.
Bir değil mi ya?
İki.
Bu bir, diğerisi iki.
Hı hı.
He?
Ama bunda ikinci ya da birinci olmamız lazım. Alsana onu. Senin ya. Aa ikimiz de robotuz. Sen babasın ben. Anne. Ay çocuğum. Baba.
Oğlum ben şeytanım bak.
Şeytan baba.
<laughs> Ama oyunda arkadaşlar. Tabii gerçekte değil.
Lan İsrail.
Çok eğlenceliydi ya. Öldüm çünkü. <laughs>
Yeah. Hadi ya yumurtaya taktı iki saattir burada.
Burada İsa'nın altında bekliyor. İsa üstüne otura otura zıplıyor.
Hmm. Bakalım. No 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 no. Başlasın.
Lan benim karakter olmuyor.
Boşu boş. Yürüsene.
Bak dur. Bot gibi oynayacağım, tamam mı? Bot gibi.
Oynarsa kupa giderse ağzını sıçarım.
Bot gibi oynuyorum bak şu an.
Oy Piper.
Şarjın kaç Yusufi?
Bilmem.
Bak.
otuz bir.
Sak baksana.
Kimin?
Yusuf'un
Tamam çıkar.
yirmi bir değil mi?
otuz bir oldu. Gel.
Bakayım.
Gel buraya.
Bakayım oğlum bakayım.
Öbür odaya. İstiyorsanız beraber oynayalım.
Abi gel ya gel.
Şu...
Ama biz
Bekle. Bizim maçımız bitti.
İstiyorsanız V S yapalım.
Yok.
yeni video çekiyoruz biz ama. Sen de gel.
Ama biz yumurtanın taktiğini yapmaya çalışıyoruz. O...
Şu an yumurtadasın.
Yok. İki maç var.
Tamam ver ben oynayayım.
Yok.
Yusuf ben oynayayım mı? Ben çok güzel oynuyorum. Tek hesaplaşma ama.
Tamam ama şu Rico'yla.
İş sakın iş sakın lazım.
Bende nani var.
Tamam.
Şu, ama gerçekte değil. Annemin telefonunda değil. Hop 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 hop. Arkadaşlar. Aa, hayvan.
Bekle canım.
Ar- arkadaşlar hayvan geliyor.
Rico'yla birinci olabilir mi?
Canımı doldurmam lazım yoksa
Dikkat edin.
Aa, ağzımıza ettiler.
öleceğim. Biliyorum. En sevmediğim karakter zaten ya. Dur dur. Bekle İsa senden çıkmam lazım.
Niye?
Aa, onu bana ver.
Aa.
Ben tek şey değil. Dur dur.
Arkadaşlarla konuşsana.
Hah, şunu yapsana.
Arkadaşlarla konuş.
Evet başla.
Hayır ben oynayacağım. Arkadaşlarla konuş abi.
Merhaba arkadaşlar, ben YouTube'dan şu anda telefonu aldım.
Abi.
Yani
Ben çekeyim.
bileceksiniz. Oo, sen de on beş bin yapalım ya Yusufi. Bak. on beş bin yapalım mı?
Aa yapık he.
Bir dakika. İsa en düşük kupalı karakterini, karakterini al.
Dur bilmiyorum.
Oha sen mal mısın?
Ne?
Baksana İsa. Adam seçmiyor.
Oğlum o yeni çıktı. Yeni aldık.
Evet tamam.
He, hani ücretsiz veriyorlar ya.
Başla.
Haydi arkadaşlar.
Şimdi aldık.
Ben şunu alayım başla.
Kupa maçı.
Oğlum şimdi biz ne yapacağız? Ben ne yapacağım?
Gel beni izle. Ya da bundan oyna.
Te istediğin ama kaybetme.
Ama çok kaybetsin oğlum, sıkıntı yok. Oyna istediğin karakterle.
Oğlum üç kişi oynayak.
Olmaz.
Neden?
Ben üç kişi oynarız, bekle birazdan.
Aa.
Maça girmeyin.
Başta şu anda nasıl girmeyeyim? Abi.
Ne?
O.
Sak sen
Ver bana. Ol
Ah be.
Nasıl kaçayım?
Robot.
Dur dur.
Arkadaşlar abi.
çekilsene.
Arkadaşlar şu anda konuşamıyorum, maça odaklandım.
Çekilsene. Şarjı kal kafanda.
Hayır. Hayır. Hadi be, ulti nasıl ya?
Az önce kullandım ve kendi yerimiz kırıldı.
Ya sıkıntı yok, kaybedelim. Zaten sıfır kupa. Ben başka karakter seçeceğim. Bu ne?
Tek attım.
İsa ver bana, kendi kaleme atacağım.
Atım, atılmıyor ki.
Atılıyor.
Yok.
Atılmıyor.
Aa, aga be eskiden. Dur ben başka karakter alacağım.
Ben de ya. Ben sütü alacağım.
Allah! Ya bir canla öldüm ya.
Ben sütü alacağım.
Ben sence kimi alacağım?
Dedemi.
Bu düşündüğüm kişi değil mi?
Evet.
Bunun ultisi başkalarıyla kendini tek bırakıyor.
Evet.
Başla.
He o bende de var.
Tamam git oraya. Oraya git. Bana onu ver. Bana onu ver.
Yumurta, yumurta şeyi ha.
Ben biliyorum. Sadece destansı gizemli lazım bize. Işığı açın lan. Işığı açın Sufi. Bırak bunu, zaten çok geç açılıyor.
Aa Yusuf arkadaş olmayı unuttum.
Oh be.
Ben de maça gittim ama.
Oh be, sonunda ya bir gün yüzü gördük. Ver İshak.
Ah.
Maçınız bitince üç kişi oynuyor.
Aha.
Öldürdüm gördüm.
Lan! Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü ya.
Benim ultim var ha.
Tamam kullan. Ahmar.
Koy.
Oha lan ben buradayım ha. Abi bunun ultisi çok iyi.
Video çekelim mi?
Çekeriz, sıkıntı yok. Kupa kasarız.
Aa arkadaşlar. Ah.
Oy son anda.
Ha, çekilmiş.
Niye kızgın oldun?
Zaten on dört dakikadır video çekiyoruz.
Hadi Rico.
on dört mü on altı.
Ha, son bir maç.
Evet ve kupayı kupa alacağız. Yani bakıyoruz arkadaş.
Aa. Aa, Yusuf bekle abi, Yusuf gelecek.
Evet Yusuf çabuk kaybet kaybet bir şey olmaz.
Tamam kaybedeyim.
Git gaza git, istediği bir şey.
Gaza git Yusuf.
Gaz yok ki. Duracak, beni öldür. Beni öldür. Abi.
Vurma vurma.
Noob gibi duracağım burada. Oyun çöküyormuş gibi.
Çık.
Hadi gel. Arkadaşlar.
Bana ver.
Neyse dördüncü olduk yine de.
Görev yapmış oldu. Heh.
Tamam.
Başlayın. Ve on beş bin kupa. Şöyle olacağız birazdan. Hazır mısınız?
Yusuf.
Bence Cordelius'u yani şeyi seçme. Bak bence kimi seç biliyor musun? Bunu. Ya da karlı seç bence.
Ben bunu seçmem.
Karlı karlı.
Ben, ben bunu seçmek istiyorum.
Karlı seç.
<laughs>
Ve on beş bin kupa olmalı.
Yusuf. Yusuf sen canlı yayın yapabiliyor musun?
Canlı yayın işte. Hadi bir yüz kupa yüz
Yusuf canlı yayın mı?
yok.
Neyse yerinde.
Sen
Canlı yayın gibi ama yine. Ve başladı.
canlı yayın, canlı oyun, yayın olsa şey chatten bir şeyler yazarlardı.
Ama yine canlı yayın gibi bir şey.
Keşke chatten bir şeyler yapsalar var ya.
Hoppa!
Ana, o, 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 ana, ana, ana.
Yusuf! Yusuf yapacağım şey. Hop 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 hop.
Sıkıntı yok. Ben ulti kastım.
Ya.
Yes, gel buraya sen. Aa!
Adam tek attı.
Ya Yusuf ya dedim.
Hop hop. Şş. Kaybetmek yok ha. Kaybedeni döverim.
Ah be.
Kaybetmek yok. Onun kaybedişini düşünme ya. Sakın kaybetmek diye kaybetmenin. Aa.
Adam bomba soyadım ölüm ben.
Ultini kullansana lan. O kadar bombaymış şöyle.
Soyadım ölüm. Vur vur öldür öldür öldür.
Vur gitsin.
Wow! Yes.
Ya Yusuf ya.
Aa, oğlum onlar
He ya.
Nerede bu? Cin gel buraya.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim.
Ay ya görürsün oğlum. Size tek atıyorum. İyi izleyin size tek atıyorum.
Kaybedersek bu arada kupa eksiliyor ha.
Biliyorum. Beş kupa.
On kupa eksiliyor.
Oğlum biraz uzaklaş ya. İşte sen çok uzaklaş, zaten şarjda değilsin. Git git. Hayır hayır.
Ah be.
Yes yes, asla asla. Hadi yes.
Ya kupa gitsem de yumurtayı
Eksi iki, tamam sıkıntı yok. Kazanırsak.
Oynayayım.
Ben Cordelius'u seçmeyeceğim.
Ben seçeceğim.
Ben de bunu seçmeyeceğim.
Cordelius'u ben seçeceğim.
Seç.
Cordelius işi bende. Gel buraya. Niye abi?
Lester güzel ha.
Başla.
Buzu seçti.
Ben boyu seçtim.
Kapıyı kapat. Çabuk kapıyı kapat çabuk.
Ben boyu seçtim.
Aferin.
Yusuf.
Kazanırsak on beş bin kupa, kaybedersek eksi on beş bin. Şşş. Susun. Oy.
Video bitsin mi?
Hayır.
Hayır ya.
He ya. Hadi.
Ve başlayın.
Ben neredeyim?
Sıkıntı yok, sakin. Sakin oynayın. Çok böyle şey yapmayın, anladınız mı? Heyecana gerek yok. Ulan eşe, eşek İsa. Senin yüzünden boşu boşuna şey yaptım. Öldü. Aga be. İsa bu arada öldürdü mü seni? Korde, hani sen ultiye gittin ya, ultideyken.
Yok. Başka bir şey.
Hadi yeah.
Başka bir şey olmadı.
Boy sak, boy sak olmuş.
Hop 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 hop. Hop.
Resuscitation is my vocation.
Ah be.
Sürekli tutuyorlar oğlum.
Evet. Ama bizim ya ben kaleye geçeceğim ya. Ben kaleye.
Lan oyna oyna Yusuf.
Ah. Ah.
İshak oyna.
O ben öldüm.
Ya Yusuf. İshak gidin buradan. Ben
Ben öldüm.
çok uzak. Yusuf sen niye seviye basmıyorsun şu karakterlerine ya? Ahmar ya. Sırf aksesuar çıkmamacın gerizekalı. Mal. İshak pas. Lan. Kim bu? Kim bu?
Another day, another life saved.
Arkadaşlar.
Abla bekle. Abi beklesene bize. Al.
Arkadaşlar video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Böyle değil arkadaşlar, bekleyin. Ben bitti demeden bitmez, ben bir karakter seçeceğim.
Dur.
Abone olmazsanız
Bekle abi beni.
Ama bu kıyafetle değil.
Abi beklesene beni. Bekle beni.
Vay le, geri zeka. Mal bu ya.
Let's go.
Geri zekalısın.
Artık ben diyeceğim mi?
Seni bir kulübe yazdım ha. Başlıyorum.
Beni attınız mı?
İkinizi de attım. Ben tek oynayacağım. Kağıt nerede? Kağıdı getir.
Yusuf
Oy gel kebap. Yendim. Yusuf yendim.
Gel buraya.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Şöyle bam. Güzel. Çok güzel, çok güzel. Şöyle bam. Sakin. Bir canımız da olsun.
Zaten bu, bu video YouTube'da yayınlanacak.
Oy bir dakika, ben bu ultiyi bir yerde kullanmak istiyorum. Şöyle bir. Baba bir. Baba pro ya. Öldür şunu.
Öldür hadi.
Şu an çok sinirliyim. Ah. En sevmediğim karakterle oynamam peki. Ama onlar da.
Oğlum yirmi beş dakika oldu.
Bir şey olmaz. elli dakika olsun. Hadi güzel güzel güzel.
Adamlar seksen dakikalık video yapıyor. Biz yüz dakika.
Yani ne yağmur ne de bulutlu sadece. Bulut yağmur yok.
Daha bak kafasını koyuyor. Oğlum abin oynayamıyor.
Gidin yanımdan. Oh.
Yakup izleyici oldu bile. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Hı. Geldi.
Aha. Attım. Gol. Hadi.
Bir koyma lazım.
Evet. Ve onu da atacağım galiba.
Ve ay yumurta gel.
Yeah.
Yumurta. Arkadaşlar yumurta açılıyor. Ve taktik taktik.
Basket. Bekle. Bekle.
Arkadaşlar yumurta gel, taktik yumurta.
Artık yumurta arıyor.
Sakin. Tak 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 tak.
Tak.
Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Ah be.
Aga bin.
Yine olmadı.
Oo güzel ama sprey. Ve on beş bin.
Ve gizemli.
Yine çok güzel.
Yeni kostüm. Ah be.
Aga be. Ama yine güzel, yine güzel. Başka ne kazandık? Bayağı şey kazandık ya.
Oğlum. Oğlum benim dayımın çocukları mermiye kafa atıyor lan, kafa atıyor.
Ya ah, tık atamadım.
Evet arkadaşlar, on beş bin gol alayım.
Haydi görüşürüz.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atıp abone olun. Bu videoya iki bin like gelirse devamı geliyor.
Bay bay.
iki bin like.